Ya ortakçım şöyle bir açıklama yapayım diyorum. Diyorum ki türban modern olsun, ben de cumhur olayım. Ne dersin?
Ulan sanki sana cumhurluk veren var. Bir de böyle uzlaşmacı tavırlara yatıp elimden cumhuru almaya kalkarsın ha. Yemezler. Sen yumuşaksan ben de sertim arkadaş. Al sana açıklama. Yargının aldığı karar yüz karasıdır. Zorla dayattılar. Ben cumhur olacaktım.
Hah, sanki seni cumhur yapıyorlardı. Ben olacağım diyorum, ben uzlaşmacıyım ben.
Hayır, ben olayım, ben de diretmeciyim arkadaş.
Hayır ben olacağım.
Hayır ben olacağım.
Hayır ben olacağım.
Hayır ben olacağım.
Ne bağırıyorsunuz lan?
Oo, Bush abi.
Abim benim. Bush abi tabii. Ne cırcır ötüyorsunuz buralarda? Yollayayım iki F16 da görün bakalım gününüzü.
Abi ne gerek vardı seçim öncesi ya?
Abicim F de olur, G de olur, 16 olur, 17 olur. Susun ulan. Bak hala konuşuyorlar. Çekilin lan, dağılın, yapmayın gürültü.
Abi itmesene ya, cumhur olacaktık.
Abi ne yaptık ya? Uzlaşmacıyız, itmesene ya. Tek yürü.
Abi itme ya.
Abi bak nota vermek zorunda kalacağız. İtibarımızı şey ediyorsun milletin önünde. İstersen bir nota ver, istersen do, re, mi, fa, sol hepsini ver. Konuşmayın daha fazla. Yollarım iki uçak daha. Uzayın şimdi.
Abi saygılar.
Abi şu notayı verecektim. Uza dedim lan. Abi saygılar.
İyi akşamlar Türkiye. Her kim düne kadar Amerika ile eş başkanım deyip Amerikan uçakları uçunca sus pus oturuyor.